Tarlabaşı, İstanbul Beyoğlu'nun tarihi semtlerinden biri. 1900'lü yıllarda kurulan Tarlabaşı, Ermeni, Rum ve Yahudilerin yaşadığı bir bölgeydi. Cumhuriyetin kurulmasıyla köyden kente başlayan hareketlilikle göç aldı ve dezavantajlı gruplara ev sahipliği yapmaya başladı. Onlardan biri Ali Taycı, ailesi Selanik göçmeni, 1945 İstanbul doğumlu. Tarlabaşı'nda 1956'da Ermeni bir ustanın yanında çıraklığa başlamış. Çırak olarak başladığı işi büyütmüş. Büyüdüğü ve çalıştığı semtte satın aldığı bina 2011'de yıkılmış. Binayı boşalttıkları gün üzüntüden perişan olmuş. Öyle ki kalp rahatsızlığı geçirmiş.
Ben burada oturuyordum. Burada kendimi bulmuştum ve burada rahata erecektim ki başıma bu iş geldi. Çıktığımız zaman taşınmak için kamyonet paramız yoktu, kamyon paramız yoktu. Yani inanılmaz zorluklarla sonra ben bu olaylardan dolayı kalp problemi yaşadım ve bu kalp yetmezliği dolayısıyla ameliyat oldum, pil takıldı. Benim şimdi kalbimde pil var bu üzüntülerden sonra.
Kentsel dönüşüm nedeniyle mağduriyet yaşadığını düşünen Taycı, Tarlabaşı'nın eski günlerini ise özlemle anıyor.
Tarlabaşı dediğiniz zaman millet böyle bir duraklar. Acaba? Hayır. Hayır. Tarlabaşı bozmaz insanı. Tarlabaşı eğitir. Tarlabaşı öğretir. Burada yaşadığımız toplumlar Ermenisi, Rumu, Yahudisi, bunlarla biz iç içe yaşadık yıllarca.
Tarlabaşı'nda halen esnaflık yapan Burhan Bey ise kentsel dönüşüm projesi nedeniyle ailelerin semti terk etmesi sonucu işlerin kötüye gittiğini anlatıyor. Tarlabaşı esnafının ekonomik olarak zor durumda olduğunu dile getiriyor.
Bu kentsel dönüşüm projesinden sonra buralar hep boşaldı işte. Çoğu yerler yıkıldı, yapıldı, yapılanlar oldu. Çoğu binalar şu anda kapatılmış, önlerine tenekeler çekilmiş, öyle duruyor. Yani yapılacak mı, yapılmayacak mı o belli değil. Yani tanıdığımız esnafların hepsi iş yerlerini kapatıp gittiler.
Tarlabaşı'nda emlakçılık yapan Doğan Yusufoğlu, 40 yıldır tarihi semtte yaşayanlardan. Emlak piyasasının durgun olduğunu, semtteki fiyatlarda henüz bir değişiklik yaşanmadığını anlatıyor.
Kentsel dönüşümden sonra tabii ki yani fiyatlar şimdi hani bir söylenti var yani tırmanışa falan hani geçeceğini hani söylüyorlar. Şimdi ama genel olarak yani baktığımız zaman faydası yani dokunacağını hani söyleyebiliriz ama fiyatlar da yani belli oranda mesela hani sabit olarak yani duruyor yani şu an. Yani bir kıpırdama yok yani öyle söyleyeyim.
Doğan Yusufoğlu'nun akrabaları Tarlabaşı'nı terk etmek zorunda kalmış. Gidenlerin kaderine razı olmak zorunda kaldığını, mağdur edildiklerini düşünüyor.
Orada oturan mesela insanlar şu anda mesela ben görüyorum. Yani işte biz burada çok mutluyduk. İşte keşke evimizi vermeseydik ama onlar hani şimdi şey yapıyorlar işte hani karşımızda işte hani belediye vardı işte devlet de yapacak yani bir şeyimiz yok gibisinden. Onlar da işte kendi kaderine razı edildi yani o şekilde.
Tarihi semtin kentsel dönüşümle anılması aslında 12 Eylül dönemine kadar uzanıyor. Aralarında hukukçuların da olduğu kent hareketi bileşenlerinin tüm itirazlarına rağmen Tarlabaşı'ndaki kentsel dönüşüm projesi 2007 yılında onaylandı. Acele kamulaştırma kapsamına alınan Tarlabaşı'ndaki yıkımlar 2011 yılında başladı ve semt sakinleri göçe zorlandı. Mimarlar Odası'nda açılan Tarlabaşı Bir Kent Mücadelesi sergisi, Beyoğlu tarihini ve bölgenin geçirdiği badireleri İstanbullulara anlatıyor. Mimarlar Odası İstanbul Büyükkent Şubesi ÇED Danışma Kurulu Sekreteri Mücella Yapıcı'ya göre Tarlabaşı gibi kent tarihine damga vuran mekanların geçirdiği değişimi ortaya koyan çalışmalar oldukça önemli.
Son yıllarda maalesef kentsel bellek yok edilerek bir yandan yeni bir kentsel bellek ve kimlik yaratılmaya çalışılıyor. Bu da sadece kentin değil, insanların da kayboluşuna eşdeğer. Onun için bu tür hafıza çalışmalarının çok önemli olduğunu biz düşünüyoruz ve mimarlık ve kentte en önemli hafıza taşıyıcılarından birisi yer ve mekan. O nedenle bu serginin esas olarak hafızayı ortaya çıkarma yanı gerçekten önemli.
Yapıcıya göre Tarlabaşı semtindeki dönüşüm, neoliberal kentleşmenin fotoğraflarından birini ortaya koyuyor.
Tarlabaşı ve Beyoğlu'nun başına gelenler aslında İstanbul'un ne diyelim kente ihanet tarihinin başlangıç noktası diyebiliriz.
Mimarlar Odası'nın kentsel dönüşüm projesinin kamu yararına ve hukuka aykırı olduğu gerekçesiyle açtığı dava geçen yıl sonuçlandı. İstanbul 3. İdare Mahkemesi 31 Ekim 2017'de oy birliğiyle projenin iptal edilmesine karar verdi. Mimarlar Odası avukatlarından Can Atalay, Tarlabaşı'ndaki kentsel dönüşüm kapsamında zorla yapılan tahliyelerin de hukuka aykırı olduğunu söylüyor. Kentsel dönüşüm projesinin yargı tarafından iptal kararının ise şu demek olduğunu ifade ediyor. Tarlabaşı'nda yapılan inşaatlar hukuka aykırı ve dolayısıyla sürdürülemez.
Oradan zorla tehcir edilen selpak satıcılarına, garsonlara, seks işçilerine hiçbir sözümüz olmayacak mı bizim? Yani cebinde para olan ya da siyasi patronaj, AKP siyasi patronajına dahil olanların mı adalete erişimleri mümkündür? Sadece adalet onlara mı hakkıdır? Bu memleketteki yoksulların 90'larda gelip Beyoğlu'na sığınan, Tarlabaşı'na sığınan Kürtlerin hakkı yok mudur? Bu insanlar tehcir kavramını boşuna kullanmıyorum. Oradan tehcir edildiler, jiletle kazındılar.
Beyoğlu Belediyesi dönüşümün sosyal iyileştirme olduğunu savunuyor. Semtlerinden kopanlarsa artık bir mazi olan eski Tarlabaşı özlemiyle yaşıyor.